Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Test Planet Forward and Having Test Planet Forward. Forward ne alaka? Neyse. Şimdi yani biliyorsunuz Epic serisine başlamıştık. Kağıt serisi. Tabi like gelmeden çekmiyorum ben. Tabi o video şu an kanalda, açıklamaya bırakamıyorum. Bırakmıyorum. Bırakamıyorum. Kanal değil zaten. Bir yerde kanal olmaz yani. Yani. Sonuçta onda o video 100 like gelirse devam iki o chapter 2'ni komple çekeceğim. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Aa bak, Doptobi, Doptobi olmasın bu? Aa fare, fare şey değil mi? Jerry. Aa bak, burada Jerry var. Jerry. Şimdi buradan başlayalım. Play. Bakın. It Finds. Bak, bunun balıkçısı da var. Balıkçısını da oynarız belki. Tamam, Johnson'ı anladık. Wow. Oğlum ben eskiden çok oynuyordum bu oyunu ya. Unutmuşum. Yani bir ara videosu çekiyordum. Devam ediyoruz işte. Yok. Artık kocaman böcek. Böcek değil de şunları yiyorum. Yani şu minik yere dökülen insanları pear. Aa, peynir ne biliyor musun? Peas. Çok renk. En son yediğimizi gösteriyor. Oy. Aa. Şişko olduk. Şişko kedi. Yani büyüdükçe Allah kahretsin.
Ne oldu? Kulağın mı ağrıyor?
Fareye bak ya.
Niye buranın acısı var?
Aa, çılgın fare. Artık çılgın fare yemek istiyorum.
Ne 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 ne?
Burada bu oyunun balıkçısı daha eğlenceli. Yani bu seriye çok fazla like gelmezse belki bunun balıkçısını çekerim.
Sana değişti.
Çünkü balıkçısından daha popüler olacağından eminim.
Yemeğini çıkar, hemen kirleni sana. Yemeğini versen hemen kirlenir. Ağzına koyma, tamam mı?
Bittikten sonra birazcık cookies. Bak, cookies kaçtı ya.
Okey söyle.
Bir de mesela şu fare var ya. Yallah gelsin fare. Fare yallah. Yallah diyoruz sana. Yallah. Yallah diyor. Yallah. Yok bu. Ha bak. Mesela bu bizi ısırdığında küçülüyoruz. Ha, biz onu ısırmazsak. O zaten kediler fareyi kovalar. Biz niye yavru olmamıza rağmen ha. Heh, mouse yiyoruz sonuçta. Mouse. Haklı. Ya mouse yemek beni çok mutlu etti artık. Mouse. Mouse, mouse, mouse. Yani artık biz çok küçük oldular.
Hem bir de büyüdükçe alanımız da genişliyor. Şu bıçağı dersen canım gidiyor bir bakayım. Au! Tüyüm gitti. Tüylerimi kesti. Ah! Tüy manyağı yaptı bu beni ya.
Pırtı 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 pırtı.
Yani bütün bıçaklardan kaçmam lazım.
Buradan ne çıkacak? Top. Yumurta kırılacak mı?
Yani bıçaklarla parkurun bir parçası gibi.
Buradan ne çıkacak acaba?
Parkur iyi.
Araba mı bisiklet mi çıktı?
Ya elim geliyor mu?
Ne çıktı?
Geliyor mu elim?
Araba çıktı. Tekerleği de orada.
Gelmiyor, tamam.
Tekerleğini yapacak mısın yine?
Biz dünyadaki en iyi neydi lan? Heh, kedi olacağız. Yanında neydi? Ya hemen şu bıçaklarım var ya. Şu bıçakları yemek istiyorum artık ya. Ya önce bir ekmek yiyeyim hele. Bu. Ha bu zaten. Oh! Bıçak yedim.
Bay bay.
Bıçak. Aa, artık ekmek de yiyoruz.
Aa, burada ne çıkacak? Bak burada motosiklet var.
Oha, artık cam şeyleri bile yiyoruz. Bunu yeriz biraz sonra zaman.
Bakalım burada neden gidiyor?
Önüme geleni yiyorum artık. Aa, görevliler.
Polis arabası tekerlekli çıktı.
Görevler çıktı. Görevleri de yiyeceğiz.
Polis arabasının tekerlekleri
Yiyeceğiz artık onu, merak etmeyin. Görevleri de yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Ben yiyeceğiz dediysem yiyeceğiz.
Aman tanrım.
Oğlum çok büyüdük ya. Bak masaları yiyeceğiz yakında.
Sen izle, ben tabağa götüreyim.
Aa, şu büyük şeyleri de yiyoruz artık.
Yemek bitti, tamam mı? Ben tabağa götüreceğim. Yemek bitti.
Ekmekleri. Ya hocam yere niye atıyorsunuz ya? Sonra kediler böyle süpürge müpürge gibi yiyor yiyor temizliyor ya. Maşallah. Siz bizi hayvan sanmıyorsunuz herhalde. Siz bizi temizlikçi sanıyorsunuz ya. Bak temizlikçi gibi süpürüyoruz her yeri. Ya hocam ya. Hocam küçücük bir kedi yedik, yakında insanları yiyeceğiz ha. Hocam ne zaman? Aa insanlar bak. Bu. <laughs> İnsanları yedik artık. Bakın arkadaşlar. Bana tıraş olun yazan çıkmasın lütfen. Zaten bir ara tıraş olmuştum. Gibi olmuştu. Yani dedeme tıraş oldum. Şimdi onu da söylersem. Demin 3'e vurun dedim. 0'a vurdu adam. Tabi anlamaz ki o yaşlı. Oh. What waiter mi? Abi süpürdük vallahi. Aa, artık koltukta da yiyoruz. Koltuk. Arkadaşlar biz şişko olduk. Yani ne yapacağız? Yani koltuk bırakmayacağız. Yani yakında dükkanı da yiyeceğiz. Bak burada sipariş bekleyen müşteriler var ya. Aha. Bir yıldız tamamladık.
Ne 2? Top tabii, top tabii, top tabii, top. Bakın. Ah. Ne tekne atıyorsunuz oğlum biz? Pedle. Dur, araba çarpsın de çarpsa. Arabalar geçiyordu burada. Bisiklet yoluymuş. Arkadaşlar canım eksildi. Neyse. Oo, 100 dakika olmuş. Zaten kadar. Benim canım çok az. Öleyim lütfen. Hadi. Şu yan şeritte bekliyorum. Ölmek için. Neyse. Restoran. Dur ya. Power. Oğlum mesela 24 gün 40 gün çalışayım ben bunu 40 günde anca açarım. E bunu nasıl açayım? Ne bileyim. Ne? Bilmiyorum ki.
18 oldu.
Vay. Hadi. Yolla gelsin reklama. 5G uyumlu Samsung Galaxy.
Oğlum bunları giyer misin?
5G uyumlu Samsung Galaxy.
Arel.
Tamam. Tamam.
Atlas gel sen de üst giydireyim.
Arkadaşlar.
Bak.
Kapat. Güzel reklamdı. Güzel bir reklam. Güzel. İyi yapmış mıyım reklam? İyi yapmış mıyım? Neyse. Şimdi dışarı çıkacağız. Bye. Devam edeceğim. Birlikteyim. Bu videoyu bilmek gelirse ne bari 50 gelsin. Hatta